Çok çalışmak lazımdır, çok.
Ne edek, elimizden geleni yaparız.
Pamuk kaçı olacak acaba bu sene? Şöyle bir yüksekten olsa.
Allah büyüktür.
Allah büyüktür ya.
Gel hele gel. De hadi yat artık.
Yatakta gün ne gösterecek bakalım.
Hadi Dilber yat. Yat Dilber.
Dilber, çocuk ağlıyor kız!
TRT muhabirinin edindiği bilgiye göre halen ruhsatsız ve ilk olan kuruluşlar eksik belgelerini tamamlarlarsa yeniden çalışabilecekler. Mali polis yetkilileri kapatılma kararı alınan 23 acenta ve işletmecisi hakkında soruşturma yapıldığını bildirdiler.
Genelkurmay Başkanı Orgeneral Semih Sancar, yurt dışındaki incelemelerini tamamlayarak Ankara'ya döndü. Orgeneral Sancar, Federal Almanya'da NATO'nun 57. Askeri Komite toplantısına katılmıştı.
Avara olma kız. Kaç defa söylemişim boş durmayacaksın diye. Aklın havalarda.
Şimdi arkadaşımız Mahmut Balçın'ı dinliyoruz. Sayın dinleyiciler, 49 yıl öncesine dönüp Atatürk'ün bir sözünü aktarmak istiyoruz. Medeni ve beynelmilel kıyafet milletimiz için layık bir kıyafettir. Onu giyeceğiz. Bunu açıkça söylemek isterim. Bu serpuşun ismine şapka denir.
Hadi birader hadi. Gidin.
Büyük Önder bu sözleri 1925 yılı Ağustos'unda söylemişti.
Şeyi görün, Osman'ı görün bakalım. Hadi.
Elinde bir Panama şapka vardı. Onu göstererek sesleniyordu karşısındakilere. 1925 yılına gelene kadar çeşitli aşamalardan geçmişti Türk ulusu. Bir büyük savaştan çıkmıştı. Ulusal Kurtuluş Savaşı'ndan. Yalnızca yurdu düşmandan kurtarmakla bitmiyordu yapılacak işler.
Sino! Acep bu sene kaç para eder bu pamuk ya?
Ulusu çağdaş uygarlık düzeyine çıkarmak da gerekiyordu.
He? Pamuk, pamuk!
Bunun için ard arda devrimler yapılıyor.
Elçi 1 lira demişti ama ben inanmamışım.
Ulusla yöneticiler bu bakımdan dur durak bilmeden çalışıyorlardı.
Geçen sene de öyle dedilerdi, 60 verdiler.
Cumhuriyetin kurulduğu yıllarda gerek genel giyimde, gerek başa giyilen başlıklarla birlik yoktu.
Hey Ramo, Ramo! Sen ne deyin Ramo?
Eski Türkler başlık olarak kalk.
Ben bilemem.
Selçuklu ve Osmanlı Türkleri ise çeşitli ve
Hükümet bilir doğrusunu.
Cevher!
renk renk serpuşla dolaşırlardı.
Bu sene pamuk en birinci yaşadım.
İkinci Mahmut zamanında ise askerlerle memurlara fes giymeleri emredilmiş.
Şükür Allah'a şükür.
Giyim konusunda bunun dışında bir kural yoktu.
Baksana, kımıl kımıl.
Fes, Genellikle kırmızı zümradan yapılır.
Sahibi düşünsün, sana mı kalmıştır?
Takke şeklinde olur, arka tarafından siyah bir püskül sarkar.
Öyle deme. Bereketi boldur, parası da boldur.
Askerlerle memurların Osmanlılar devrinde fes giymeleri yanında, halkın çeşitli sınıfları diledikleri biçimde kavukla dolaşıyorlar.
Koşun, sinema geldi, sinema! 25'e, 25'e! Bedava! Koşun, sinemacı geldi, yeni filmlerim var! Acele etmen, ha! Ha. Çılar kabile, rüzgar gibi geçti. Yusuf ile Vehbi, Ümmü'yle Gülsüm, Kıbrıs'a giden cetler, haydi! 25, 25, sırayla! İstediğin sengini getirdim kurban.
Sağ olasın babam, ne halsın?
Ne olsun, tarla tarla geziyoruz işte. Hadi, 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 Tarzan da geldi, Tarzan da geldi. Vahşi Afrikalılar. Laurel ile Hardy, Laurel ile Hardy de var. Charlotte, Charlotte, haydi. Eferin oğlum, eferin torun, eferin. Hadi, hadi. Diler kable, rüzgar gibi geçti, bir daha gelmez. Eferin emmi, seynine doyum olmaz. Hadi gelin, 25'e, 25'e, 25'e. Yavaş olun çocuklar. Hepiniz seyredeceksiniz. Acele etmeyin, yavaş yavaş sırayla, sırayla. Gelin 25'e, 25'e.